Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Bir Demet Gül kırk Hadis isimli eserimizin otuz altıncı hadisi şerifiyle birlikteyiz. Nakledeceğimiz bu hadis-i şerifimiz İmam Buhari ve Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, yani sahihaynda, Ebu Davud Tirmizi Hazretlerinin sünenlerinde, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnetlerinde yer alan bir hadisi şerif. Hadis-i şerifimiz metnini bir okuyalım. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın bu hadis-i şerifte bize bildirmiş olduğu hakikati hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışalım inşallah. An Cabir ibn Abdillahi radıyallahu teala anhuma anin nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve selleme kal. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma Efendimiz'den naklediliyor. O Allah Resulü aleyhisselamın şöyle buyurduğunu bize haber veriyorlar. Kullu ma'rufin sadakatun. Her iyilik, her maruf, hadis-i şerifteki metniyle söylememiz gerekirse bir sadakadır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi bu hadis-i şerifte iki tane kavram dikkatimizi çekiyor. Birisi maruf kavramı, ikincisi de sadaka. Hadis-i şerifimizin merkezinde olan terimler, kavramlar bunlar. Önce marifet kavramından başlayalım. Her maruf sadakadır buyururken Efendimiz Aleyhisselam, e, sözlükte denge ve itidal, hakkaniyet, ihsan, cud yani cömertlik, tatlı dil, iyi muamele, bilinen şey, tanınmış, belli, meşhur gibi manalara gelen maruf kelimesine Efendimiz atıf yapıyorlar. Bu kelimeyi şöyle tarif etmiş alimlerimiz: akıl veya din ile güzelliği ve iyiliği tanınmış her söz ve fiile isim olan bir kelimedir diyorlar. Akıl veya din ile güzelliği ve iyiliği tanınmış her söze, her fiile efendim maruf kelimesi kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda maruf kelimesinin münker kavramının zıttı olarak kullanıldığına şahit oluruz. Biraz daha maruf kelimesi hakkında bilgi verecek olursak, İmam Cürcani, Es-Seyyid Şerif El-Cürcani Hazretleri marufu şöyle tarif etmişler. Dinde güzel görülen şey maruftur diyorlar. Dinde güzel görülen şey maruftur.
Yani burada şöyle bir kıstas ölçü var, bunu hatırlatalım. Şimdi insanlar işte güya modern dünyada yaşıyoruz. Modern dünyada bize şöyle bir şey dayatılıyor. Bir şey bizim menfaatimize ise, bize haz ve lezzet veriyorsa, efendim bir fayda ondan elde edebiliyorsak, elle tutulur, gözle görülür. Efendim bu bizim için bilinen, maruf, meşru bir şey anlaşılıyor. Halbuki yüce dinimiz İslam'a göre bir şeyin güzel olması, beğenilmesi, maruf kategorisine girebilmesi için dine uygun olması lazım. Yani bir şey bizim hoşumuza gidebilir. Orada menfaatimiz de olabilir. Şimdi mesela faiz. Faizde nedir asıl olan? Bir anlaşma yapıyorsunuz. Fazladan size adam bir para veriyor veya bir çıkarınızı destekleyen bir şey veriyor. Bu bir menfaat gibi görünüyor. Ama dinimiz bunun, faizin, bırakın maruf olmayı, münkerler içerisinde Allah-u Teala'ya ve Resulüne savaş açmak anlamına geldiğini ifade ediyorlar. O yüzden Cürcani Hazretleri'nin yapmış olduğu bu tarif önemlidir. Dinin güzel gördüğü şeylere maruf denilir. Yine İbn Hacer Hazretleri emir ve nehi olarak dinin güzel olduğunu bildirdiği her şey şeklinde bu maruf kelimesini, kavramını tarif etmişler. Evet, yine bir başka tarifi, akıl ve din yoluyla bilinen iyiliğe uyma eylemi, böyle tarif etmişler. Bir başka tarifte de Allahu Teala'ya itaat ve kulluk, insanlara iyilik ve ihsanı, ihsan şumulüne giren her şeyi kapsayan bir isimdir. Veya iyi ve kötü olarak dinin meşru veya yasak koyduğu her şey şeklinde tarif etmişler. Hemen hemen tarifler birbirleriyle, yani üç aşağı beş yukarı aynı. Ee, bazıları tabi emirler, yasaklar e, daha detaylı bir şekilde tanımlamış oluyorlar. Burada önemli olan nedir kardeşlerim? Mesela biz örf kavramını kullanırız. Örfe uygundur deriz. Ne demek örf? Bilinen ve genel kabul gören şeyler demektir. Örf de aslında dinimizin emirlerine, yasaklarına uyduğu sürece meşrudur. Örf dinle bir efendim e, içtihat etmek için başlıklardan bir tanesidir. Mesela Allah-u Teala bazı e, ödenmesi gereken cezaları örfe tayin etmiştir. O örfte, gelenekte, o milletin işleyişinde ne kadar bir ceza varsa kişiye o suçuyla ilgili öyle bir ceza verilir. Fakat bazı örflerde vardır ki dinin emir ve yasaklarının üstüne geçer, ötesine geçer. Şimdi mesela örnek verelim. Bizim memleketimizde son dönemde yaygınlaşan işte bir cenaze yemekleri meselesi var mesela.
Şimdi kardeşimizin yakını vefat ettiğinde kardeşimiz cenazesiyle uğraşıyor, yetmiyor, bir de gelenlere yemek derdiyle uğraşıyor. İşte efendim mezarın içerisinde adam etli ekmek siparişi vermeye çalışıyor. Vay ayranı geldi mi? Vay bilmem şu oldu mu? Şimdi bu aslında bizde yanlış gelişen bir örf maalesef. Bu uygulama Efendimiz Aleyhisselam'ın, dolayısıyla dinimizin uygulamalarına terstir. Cenaze sahibi yemek vermez. Kim yemek verir? E, komşular vardır, akrabaları vardır, dostlar vardır. Üç gün o efendim cenaze sahibi cenazesiyle, onun acısıyla, efendim onun diğer işleriyle uğraşır. Ama yemek, taziyeye gelenleri e, ağırlamak, ikram etmek komşulara, akrabalara, dostlara düşer kardeşlerim. O yüzden böyle bir örf dinimizin uygun gördüğü bir örf değildir. Veya efendim bazen bazı yörelerde e, gördüğümüz, efendim işte siz e, birisinin kızını alıyorsunuz, kendi kızınızı ona veriyorsunuz. Ya buna berdel diyorlar mesela. Şart nedir? Siz kızını alacaksınız, siz de kızınızı vereceksiniz. Halbuki dinimiz böyle bir şeye sıcak bakmaz. Çünkü evlilik ciddi bir müessesedir. Aile toplumun en küçük çekirdeği ve sağlam tutulması gereken bir e, yapısıdır. En küçük birimidir. Dolayısıyla böyle efendim affınıza sığınarak söylüyorum, bir eşyayı alır verir gibi satar gibi bir uygulamaya dinimiz sıcak bakmaz. Ha, oldu siz başkasının kızıyla evlendiniz de onun kızı da şundan ev, o ayrı bir mevzu. Ama böyle bir değiş tokuş yapar gibi karşılıklı efendim e, uygulamayı dinimiz hoş görmez kardeşlerim. Ve ayet-i kerimelere bakıyoruz, hadis-i şeriflere bakıyoruz bu maruf kavramıyla ilgili. Mesela emri bil maruf, nehy anil münker diyoruz. İyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak. Bu nasıl yapılacak? Yani maruf orada geniş bir kavram. Bu kavramın içerisini nasıl dolduracağız? Birçok ayet-i kerime e, zikredebiliriz. Mesela şuradan başlayalım. Bakara suremizin yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz bir, otuz üç, otuz dört, otuz beş, Ali İmran suresi yüz dört. Daha çok ayet-i kerimeler var ama bunlar maruf kavramının içerisini doldurma açısından bize yeterli. Bu ayet-i kerimelerde nelerden bahsediyor Rabbimiz? Mesela örfe uygun hareket etmek. Şimdi bizim mesela örfümüzde ne vardır? Çorapsız namaz kılmayız biz, değil mi? Bu bir örf olmuş aslında.
Ama şimdi gitseniz Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye, oranın örfü de çorapsız namaz kılmak. Şimdi ben burada e, cami görevlisi olsam, çorapsız namaz kıldırsam, cemaatimiz ne der bize? Ya böyle hoca olur mu der.
Güler.
Bak örfe aykırı bir şey, namazda bile hemen insanın dikkatini çeker. Dolayısıyla örfe uygun hareket etmek dinimizin tavsiye ettiği, emrettiği bir şeydir. Meseleyi akla ve dine uygun bir şekilde çözmek. Şimdi birisi bize geldi, dedi ki ya bizim kan davamız var, ben filanca adamı vurup öldüreceğim. Bu dine uygun bir şey mi? Akla uygun bir şey mi? O zaman buradaki maruf olan tavır nedir? Arkadaş, yani bugüne kadar böyle yanlış bir şey gelmişse de sen bu yanlışı devam ettirmeyeceksin. Dinimiz de, aklımız da, kanunumuz, yönetmeliğimiz de buna müsaade etmiyor diyeceğiz. Maruftan yana tavır koyacağız. Ha, onlar senin ailenden mi vurdu? Sen de git onları vur. Bu ne akla uygun olur, ne dine uygun bir şey olur. Sonra usulünce davranmak. Bizim geleneğimizde ne vardır? Büyüklere saygı göstermek, küçüklere sevgi göstermek dinimizin efendim hoş gördüğü bir şeydir. Herkese usulünce davranmak lazım. İşte bir din alimine, bir büyüğümüze, bir komşumuza, bir akrabamıza, çocuklarımıza, hatta affedersiniz hayvanlara, bitkilere, cansız gibi gördüğümüz eşyaya bile e, usulünce davranmak maruftandır kardeşler. Bu maruf olmazsa bir düzen ve işleyiş kalmaz. Allah korusun. Şimdi bazen görüyoruz ya, evlatlar anne baba gibi davranıyor, anne babalar evlat gibi davranıyor. İşte bu usule aykırı bir şeydir. Çünkü evlatta enerji var, tabiri caizse hayat tecrübesi yok. Anne babada hayat tecrübesi var, belki enerji, e, bedenen, ruhen bir yorgunluk, efendim azalma olabilir ama yön göstermesi lazım. Anne babalar evlatlarının böyle kanatları altına girer de bir tabir vardı eskiden, küçük teker önde döner derlerdi. Küçükler yol gösterecek. Olmaz kardeşim. O traktörde geçerli. Normal hayatta geçerli bir ilke değil. Anne baba anne baba gibi davranacak. Kadın kadın gibi, erkek erkek gibi, çocuk çocuk gibi herkes ne üzere yaratıldıysa bu usule riayet edilecek. İyilikle muamele etmek. Anne babamız, eşimiz, çocuklarımız, komşularımız, akrabalarımız, alışveriş, yolda yürürken, araba kullanırken, yani ikinci, üçüncü şahıslarla ilişkilerimizde daima iyilik merkezli olacak.
Yani ben bu adama nasıl zarar verebilirim? Alışverişte kandırabilirim. E ne yapabilirim? Araç sürerken adamın üstüne üstüne sürebilirim. Efendim komşum var, hayatı ağzından burnundan getirebilirim. İşte ben babayım, anneyim, o zaman haklıyım. Ne yaparım? Çocuklara zarar verebilirim. Bunlar dinimizin hoş görmediği şeyler. Hangi başlıkta olursa olsun muamelemizin merkezinde iyilik olacak. Bu da maruf. Haddi aşmadan dine uygun hareket edip hakkaniyet ölçülerine bağlı kalmak. Şimdi kardeşlerim, şuna, buna da şöyle bir örnek vereyim. Mesela gelip soruyorlar, adam evlenmek istiyor veya iş yapmak istiyor. Diyorlar ki bak falanca kimseyle siz yakınsınız. Bunlarla bir akrabalık kurmak istiyoruz. Tavsiye eder misiniz? Şimdi biz doğru neyse onu da söylemek durumundayız. Yanlış olan bir şey varsa onu da söylemek zorundayız. Yani bu benim işte kardeşimdir, bu benim akrabamdır, bu benim dostumdur. E, hakkaniyet o zaman nerede kaldı? Şimdi adam bilmediği birisiyle ortaklık yapacak. Biz de biliyoruz ki o adamın şöyle şöyle fazla veya eksik tarafları var. Bunu dost olarak söylemek zorundayız kardeşler. Bunda kırılacak, küsecek, yanlış anlayacak bir durumda yok olmamalı zaten. Hakkaniyeti elde bırakmamamız lazım. Yine ayet-i kerimede güzel söz ve bağışlama, bu da maruf olarak tarif ediliyor. Şimdi bir önceki hadis-i şerifimizde de ifade etmeye çalıştık. El kelimetu tayyibetu sadakatun, bu çok önemlidir. Güzel söz sadakadır. Güzel söz. Şimdi sözlerin en güzeli Kur'an-ı Kerim'dir. Ondan sonra hadis-i şeriflerdir. Ondan sonra alimlerin, evliyaullah'ın sözleridir. Öyle tam hayatın içerisinden süzülüp de bize dünya ve ahiret mutluluğunu işaret eden sözlerdir. Veya hocalarımızın, efendim büyüklerimizin bize hakkı tavsiye ettikleri cümleleridir. Ha, bu dil güzel söze de yatkın, çirkin olan kötü söze de yatkın. Bak dünyada bu kadar e, küfür ehli insan var. En çirkin sözü söylüyorlar. Bu kadar müşrik var, bu kadar münafık var. Efendim e, Müslümanlar içerisinde kötü söz söyleyen bu kadar insan var maalesef. Yani en ufak bir şeyde adam hemen küfrediyor. Çok kötü, galiz, ağır cümleler kullanıyor. Dilimizi bunu, buna alıştırmak yerine kelime-i tevhide alıştırsak, salatu selamlara alıştırsak, estağfirullah cümlelerine alıştırsak zarar mı ederiz kardeşlerim? Yani bazen çok acı manzaralarla karşılaşıyoruz. Efendim çağırıyor kardeşimiz bizi. Hocam diyor bir yakınımız var işte sekerat halinde mesela. Biz bir gelseniz de bir Yasin-i Şerif okusanız. Şimdi gidiyoruz, adam ömrü boyunca kumar oynamış.
Kağıt oynamış, bilmem ne oynamış.
Allah muhafaza eylesin.
Adam o sekerat halinde ne yapıyor? İşte al kızı ver papazı. O ona küfrediyor. Dünyasında ne varsa bilinçaltında ölüm anında hep onlar ortaya çıkıyor. Halbuki biz dilimizi ve gönlümüzü kelime-i tevhide alıştırsak, günde işte yüz defa, bin defa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah desek, yüz defa Estağfirullahel azim desek, yüz defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed desek, hani sıkıldık, bunaldık, gönlümüzü rahatlatacak, huzura kavuşturacak Rabbimizin kelamı okusak kötü mü olur? En güzel sözü söylemiş oluruz. Ve bir de bağışlama kardeşlerim. Maalesef son dönemde bu duygumuzu biz biraz yitirdik. Bak, trafikte yitirdik. Yaya iken yitirdik, komşu iken yitirdik. Anne baba iken evlatlarımıza karşı yitirdik. Evladız anneye babaya karşı yitirdik. Bağışlamakta niye zorlanıyoruz? Yani Müslüman Müslümana hata yapabilir. Asıl olan nedir? Eğer böyle bağışlanmayacak bir şey değilse, hani Allah-u Teala'ya küfretmiş adam, dine küfretmiş, Peygamber Aleyhisselam'a küfretmiş. O bizlik bir mevzu değil, bizim bağışlamamızı gerektirecek bir mevzu da değil. Ama şahsımızla alakalı bir hususta hata yapmış. Niye bağışlayamıyoruz? Çünkü çevremiz bize hep şunu telkin ediyor. Önemli olan sensin. Sen olmazsan bu dünya yıkılır. Şimdi biz de kendimizi böyle bir şey zannediyoruz. Diyoruz ki biz bu dünyadan gidersek bu dünya çökecek zannediyoruz. Yani hiç merak etmeyin, biz bu dünyadan gittiğimiz zaman bu dünya çökmeyecek. Kavgayla gürültüyle de gitsek, barışla sevgiyle de gitsek bu dünyadan gideceğiz. Hiçbir şey değişmeyecek yani. Ha biz varız, ha yokuz. Bakın bir yüz yaşında bir büyüğümüz vefat etti yakınlarda. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Cenazeyi aldık, evden götürdük. Yüz yıllık bir ömür. Yani yüz saniyelik bir şey kalmadı evde. Hiç sanki oraya gelinmemiş, hiç bu kadar şeyler yaşanmamış. Yüz yıl ya bir asır. Ama işte yüz saniyelik bir şey yani. Geçtik gittik. O yüzden bu dünya geçicidir. Birbirimizi affetmek, bağışlamak maruf cümlesindendir. İşte bahsettik, iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak. Bu da dinimizin hoş karşıladığı, bizden istediği, yapmamızı istediği bir adımdır, eylemdir kardeşlerim. Yani kısaca ifade edelim. Dinimizin emrettiği şeyler, bunlar maruftur. Yasaklardan kaçınmak da bir maruftur.
E, bu yönüyle maruf kavramı içerisinde sadece bir iş yapmak anlamı yok. Yapacağınız kötü işten vazgeçiyorsanız o da bir iyiliktir. Adam tasarlamış birisini öldürecek zihninde. Bunu diyor şurada hesabına getirebiliriz. Şöyle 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 olabilir. Yapacakken, fırsat varken bu işten vazgeçmişse yine maruf, dinin emrine uygun bir iş yapmıştır. Ondan da sevap kazanır. Efendim içki içecekti, şunu şunu yapacaktı ama o kötülükten vazgeçti. O da kişi için bir maruftur, iyiliktir. Ee, yani eylem nasıl güzel şeyler yapmak eylem açısından marufsa bazen eylemsizlik de maruf. Mesela yine bir örnek verelim. Yalan söyleyeceğiz, dedikodu yapacağız, iftira atacağız. Bunları planladık. Adamın canını okuyacağız tabiri caizse. Ama Allah'tan korktuğumuz için Rabbimizin bu konularda kesin yasak, yasakları, haramları söz konusu olduğu için böyle bir şey yapmıyoruz. Bu da bizim için bir maruftur. Bu kötülükten vazgeçiyorsak Allah-u Teala onun için de bize mükafat verir kardeşler. Şimdi hadis-i şerifin diğer kavramı sadaka kavramıydı. Kullu marufin sadakatun. Her maruf, her iyilik sadakadır buyurdu Efendimiz. Şimdi dikkat ediyor musunuz kardeşlerim? Sadaka kelimesi sıdk, sadakat, sadık bu kelimelerle aynı kökten gelmiştir. Bir insan sadaka deyince genelde öyle cebimizden işte üç beş kuruş bir hayır olsun diye insanlara verdiğimiz şeyler anlaşılıyor. Şimdi o örnek üzerinden gidelim. Biz cebimizdeki paramızı, maddi imkanımızı bir yere hayır olarak ne için veririz kardeşler? Rabbimizin rızasını kazanmak için. Zekatımız varsa Rabbimizin emri diye veririz. Yok, zekatımız yok. İşte Ramazan-ı Şerif'teyiz, fıtır, fıtır sadakası vereceğiz. Ne için veriyoruz? Rabbimizin emri diye veriyoruz. Yani kalbimize e, yerleşen iman bu verdiğimiz sadakayla tasdik edilmiş olur. Rabbimizin emri, verdiğimiz sadaka, bu ister para olsun, ister zamanımız olsun, ister elimizdeki yetkimiz olsun. Allah için kullanıyorsak bunları, yaptığımız her fiilimiz, söylediğimiz her sözümüz sadaka olur. Yani kalbimizdeki imanımızı tasdik eden, onaylayan bir eylem yapmış oluruz kardeşlerim. Fakat sadakayı sadece bir para vermek, ekonomik bir efendim e, fedakarlık yapıp da ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını karşılamak olarak düşünmemeliyiz. Mesela buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, güler yüzlü olmak sadakadır.
Şimdi bunu da son dönemde biraz kaybettik. Şimdi bizim mesela hocalarımız açısından bakalım. Böyle tebessüm eden hoca hafif hoca oluyor nasılsa. Böyle suratınızı yıkarsanız, efendim size birileri bir şey sorduğu zaman kaşlarınızı çatarsanız, terslerseniz büyük hoca oluyorsunuz. Böyle bir şey var mı dinimizde kardeşler? Hocalık kaş yıkmayla, böyle efendim suratınızı asmayla hocalık veya yok büyüklük böyle olmaz. Efendimiz Aleyhisselam bize sahabe-i kiram efendilerimiz nasıl anlatıyor? Sahabe-i kiram içerisinde en çok tebessüm eden Allah Resulü Aleyhisselam. Hayatına bakın neler yaşamış Efendimiz. Efendim daha doğmadan babası vefat etmiş, altı yaşında annesi vefat etmiş, dokuz yaşında dedesi vefat etmiş. Yani başına gelmedik kalmamış değil mi? Ne çileler çekmiş ama hayata tebessüm ederek, insanlara tebessümle bakmış. Bu da bir sadakadır. Mesela başkasının hoşuna giden gönül alıcı sözler söylemek. Abi siz ne kadar değerlisiniz. Allah kabul etsin işte bak namazımızı kıldık. Sizin vesilenizle biz de sevaba nail olduk. Şimdi böyle bir şey var. Bir de ya siz ne biçim Müslümansınız? Camiye de gelmiyorsunuz, namaz da kılmıyorsunuz. E bir de böyle bir şey demek var. Buna gerek var mı? Yani kimi insan böyle biraz bağırdığınız zaman filan hoşuna gidiyor ama genel manada insanların gönüllerini alacak güzel sözler sadakadır. Yani Efendimiz Aleyhisselam insanın hayrına ve yararına olan her şeyi sadaka olarak tarif etmişler. Şöyle toparlayalım. Bu hadisi şerifimiz aslında bize anlamlı ve farkında olarak yaşamamızı e, telkin ediyor. Her iyilik sadakadır buyururken hiçbir fırsatı kaçırmayın buyuruyor Efendimiz aslında. Her güzelliği bilin, bu her güzelliği yerine getirmek için bilinçli olun, gaflet içerisinde olmayın, yaşamınızın bir amacı olsun. O amaç da dine uygun ameller yapmak, dine uygun sözler söylemek olsun. Yoksa herkes bir şekilde yaşıyor. Yani fiziki olarak bedenimizi doyurduğumuz sürece bu beden büyüyor. Ama şöyle ama böyle hayat bir şekilde geçiyor kardeşlerim. Hayatımızın anlamlı ve amaçlı olması için, özellikle ulvi amaçlar için, böyle yüksek gayeler için, aşkın değerler için ihsan boyutunda, yani Rabbimiz bizi görüyor, bizi duyuyor, her halimizi biliyor. Bu bilinçle yaşayabilmemiz için her marufu, her iyiliği sadaka olarak görüp yaşamamızı Efendimiz Aleyhisselam bizden istemişler. Rabbimiz hayatımızı son nefesimize kadar iyiliklerle, dinimizin hoşuna giden, sevdiği maruflarla ihya edebilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin.
Amin.
Yüce Rabbimiz onların E, maddi manevi kurtuluşlarına bizleri vesile eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın.
Amin.
Yüce Rabbimiz geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Makamlarını cennet ve âli eylesin.
Amin.
Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.